Ve maçın ikinci yarısı başlıyor. Heyecan düzeyi düşük kalan ilk yarının ardından acaba takımlar bu durumu değiştirebilecekler mi? İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı. Bitirebilecek mi? Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Şimdi skordaki dengeyi bozabilir. Luis Rioja. Kaleci kontrollü bir biçimde çıkarak bu topu alıyor. Lo Celso. Ve Bakan bu topu aldı. Hızlı bir kontratak olabilir. Kurtarışın ardından bir şansları daha olabilir. Ve kritik bölgede müdahaleyle topu kazanıyor. Tehlikeyi sezdi ve topu uzaklaştırdı. Şimdi eşitliği bozabilir. Çok kuvvetli bir vuruş yapsa da kaleyi bulamadı.
Bu yüzden isabetli vurmak her zaman daha önemlidir.
Would Alan Keegan, that's Alan Keegan, please come to reception. Your wife is waiting for you.
Bakan bu. Şutunu çekebilir. Ve topu ağlara gönderiyor. Açılışı yapıyor.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım.
Goal for Real Betis.
Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Number nineteen.
Maçın ilk golü geldi. bir sıfır. Lo Celso. Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika. Santa Maria. Kaleye düşürebilir. Top uzaklaştırıldı. Pepelu. Marc Roca. Şimdi Bakambu. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Bir şut gelir mi? Bu pozisyondan elleri boş dönüyor.
Bu arada tribünler şu dakikalarda desteği arttırdı. Oyuncularının bir gol bulması için ellerinden geleni yapıyorlar.
Şutun şiddeti yüksekti ama hiç isabetli olmadı.
Daha yumuşak vursa ama kaleyi tuttursa kesinlikle daha iyi olurdu.
Lo Celso temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Artık maçın bitimine kısa bir süre kaldı ve konuk takım küçük bir farkla da olsa önde gidiyor.
Karşılaşma boyunca
Mesafe yakın ve gol! Fark iki oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar.
ve gol bir kez daha ekranda.
Goal for Real Betis. Number eleven.
Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ve durum iki sıfıra geliyor.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Bu arada maça iki dakika ekleniyor. Danjuma. Ve maç bitiyor. Kazanan taraf konuk ekip oluyor.
Bugün sahada hocanın her istediğini yerine getirdiler ve iyi oyunlarını iki farklı galibiyetle süslemeyi başardılar.
Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. I hope you'll be back soon. From me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium, have a safe journey home.